Kişisel YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün AUHUMA markasının kablosuz araç içi el süpürgesini inceliyoruz arkadaşlar. 17.000 Pascal emiş gücü olduğu yazıyor. Gayet güçlü bir süpürge. Uzun zamandır denemek istiyordum. Bir de bunun 20.000 Pascal olanı vardı Sevingo markasının. Onu alacaktım normalde ama bunu da denemek istedim. Çünkü bu süpürge bayağı bir hype'landı arkadaşlar. Şu an pazar yerlerinin en çok satan süpürgeleri. Onun haricinde farklı markalarda Temu ve AliExpress'te de aynı cihaz var ve orada bile çok satıyor. O yüzden bir denemek istedim. Hem üfleme işlemi hem de vakumlama işlemi yapıyormuş. Fırçasız motormuş. E, güç ışıkları varmış ve 3 vitesli gücü varmış ve EVA çantası varmış. Önceki modellerde EVA çanta yoktu. Yeni modelde EVA çanta eklemişler. Bu arada herhangi bir işbirliği yok. Sadece aldığım ürünleri siz değerli takipçilerimle birlikte bakıyoruz, inceliyoruz. Onun haricinde hiç markayla işbirliğim yok arkadaşlar. 6000 mAh bataryası varmış. 100 watt motor gücü diyor. Burada 6000 watt kapasite diyor ama işte 6000 mAh kapasite diyor. Ama 2000 mAh diyor, 3 diyor. Bundan bir şey anlayamadım. Yani 6000 mAh olarak her yerde yazıyor. Biz de 6000 miliampere baz alacağız. 17.000 Pascal burada da yazıyor. Bu arada Sevingo markasının 18.000 Pascal olanı vardı. Aralarında fiyat farkı da yoktu. Bunu aldım çünkü bunun içinde dediğim gibi EVA çanta var. Ondan dolayı bu süpürgeyi tercih ettim. Bu da bilginiz aklınızda bulunsun. Ama şu an muhtemelen o 17.000 Pascal'lığı fiyatı artmıştır. Yani 18.000 Pascal'lığı bunun bir üst modeli. O da Sevingo markasında var. Bu da AUHUMA markası. Hiç uzatmadan açalım kutumuzu. Şöyle. Bu arada satıcısı Sevingo'ymuş arkadaşlar. Şöyle hediye de gönderdiler. Evet. Bu konularda <laughs> çok beceriksizim. Kutu açma konusunda. Sonunda açabildim. Çok fazla kutu yırtmak istemiyorum. Şöyle kenara alalım. Bu arada şu ana kadar Kutunun kalitesi iyi. İnşallah ürünün kalitesi de iyi olur. Evet. Eva çanta karşıladı bizi. Başka bir şey yok. Boş. Bunun içi. Şöyle göstereyim. Evet. Süpürgemiz bunda. Çanta gerçekten kaliteli. Yani bu çanta için bile bu ürün alınabilir. Yani gerçekten kaliteli. Yani diğer firmalarda böyle bir kese kağıdı diyorum. Kesenin içine koyuyorlar. Onu da ben hiç sevmiyorum. Ya çünkü kesede her türlü ürün zarar görüyor. Ama böyle çantalar gerçekten güzel oluyor. Ürün korunaklı duruyor. Buradan kullanım kılavuzu çıktı. Ürün 100 watt olduğu yazıyordu burada bir yerde. 6000 mAh batarya 3 seviye hız kademesi 9 adet de başlığı varmış. Bakacağız. Ürünün kendisi bu. Ürün ağır. O da bataryadan dolayı muhtemelen. Ağır ama yani o kadar da ağır değil yani. Yine ağır bir hissi. Plastik bu arada dışı. Metal görünümlü plastik. Yani malzeme kalitesi bu fiyata göre iyi. Ben bunu 1100 küsür almıştım. Bu fiyata göre iyi. Toz haznesi var. Ama şöyle ağım şağımda bir kalitesi yok. Malzeme kalitesinden bahsediyorum. Yani plastik olduğunu hissediyorsunuz. Bazı mesela plastikler vardır. Aynı çelik izlenimi verir. Ama bunda öyle bir şey yok. Yani görüntüde çelik ağır bir ürün ama dokunduğunca plastik olduğunu anlıyorsunuz. Toz haznesi şöyle. Yani fotoğraflarda daha küçük gözüküyordu. Beklediğimden daha büyük geldi toz haznesi. Bu da arkadaşlar üfleme olarak kullanacağınızda bunu kapatmak için. Ama üfleme olarak kullanmayacağım. Üfleme cihazının tanıtımı yapmıştık. Hatta bununla onu kıyaslayabiliriz bir sonraki videoda. Üfleme cihazı mı yoksa süpürgenin üflemesi mi? Bunu ben şöyle yırtayım. Koltuk başlığı. Yani güzel. Malzeme kalitesi iyi bu arada. Yani plastiklerin, aksesuarların. Çünkü bazı firmalarda aksesuarların o kadar iyi olmuyor. Arkadaşlar üfleme aparatları bunlar. Üfleme yerine takılıyor. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. Şöyle toz alma fırçası var. Şöyle yine üfleme aparatı olması lazım. Type-C kablo. Bunlar da toz alma başlıkları. Şu ikisi. Biri küçük alan, biri büyük alan için. Ben genellikle arkadaşlar bu başlıkları kullanmıyorum. Benim en çok kullanacağım başlık bu. Ben genellikle bu başlığı kullanıyorum. Veya hiç başlık kullanmıyorum. Şunu takalım şöyle hemen. Ürünümüzü başlatalım. Eyvallah, bismillah. Basılı tuttum. Şu an birinci kademede. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Gücü gerçekten iyi. İkinci kademe. Bu da üçüncü kademe.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Gücü gerçekten iyi. Tek diş şarjı var bu arada. Ha yok. Tek diş yok. Ha, tek diş var. Yani ben bu ürünü alırken çok böyle iki ara bir deredeydim. Çünkü güçlü olur mu olmaz mı? Ya tamam, Trendyol yorumları iyi ama bana pek güçlü müymüş hissiyatı vermedi. Ama ürün gelince beni hakikaten şaşırttı performans olarak. Gerçekten güzel. Son olarak bir de biraz şarj edelim. Arabamızı temizleyelim. Hemen arabada görüşürüz. Evet arkadaşlar, aracımıza geldik. Dayanamadım, şarj ettiremedim çünkü hava kararmaya başladı. Birinci kademeden başlıyorum. Basılı tutmamız gerekiyor. Bu ikinci kademe. Bu da üçüncü kademe. Bayağı iyi emiş gücü. Şimdi şu diğer başlığını takayım. Sizi biraz karanlıkta bıraktım. Şu başlığını taktım. Üçüncü kademeye aldım. Bu da sanki bu koltuk başlığıyla az çekiyor gibime geldi. O yüzden geri sökeceğim başlığı. Normal. Aynen, normal başlıksız haliyle daha iyi çekiyor arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim. Gayet güzel temizledi. Evet arkadaşlar, az önce araba üzerinde kullanışı gördünüz. Şimdi çöpünü boşaltmayı göstereceğim. Şu şekilde döndürerek bunu buradan çıkartıyorsunuz. Filtreyi kendinize doğru çekip bütün tozu boşaltıyorsunuz. Bayağı kir çekti. Filtreyi de vura vura temizliyorsunuz. Sonra yıkayabilirsiniz çok kirlendiği zaman.
Şöyle biraz mideniz bulandıysa affola. Baya güzel kir çekti arkadaşlar. Yani şöyle kirleri de göstereyim. Baya güzel kir çekti. Yani bu fiyat bandına alınabilecek bir ürün. Gerçekten fiyat performans ürünü. Emiş gücü olsun vesaire. Bu arada arabada nerede o? Koltuk başlığıyla biraz az çekti gibi. Sebebi de şu alanın biraz küçük olmasından kaynaklı herhalde. Yani bu koltuklarda daha çok işe yarar. Ben yerde denedim ama koltukları daha şey olur ama en etkilisi bu şekilde. Bununla süpürürseniz bu şekilde daha iyi olur. Yani şarjı bir arada %1 de şöyle göstereyim. Yani %1 diyorum şöyle. Bir kademede. Yani bu fiyata alınabilecek bir ürün. Siz bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada çantada bu şekilde duruyor. Gayet güzel. Üfleme özelliği hakkında bir şey dememişim videoda. Onun için tekrar video açtım. Yani üfleme özelliği yani o kadar iyi değil. Yani şöyle göstereyim. Yani ben çünkü üfleme makinesi kullandığım için bana o kadar iyi gelmedi. Şöyle. Yani fena değil. Tozları uçurur. Ama o diğer üfleme cihazı gibi tavanı vesaire oynatmaz. Yani güzel bir hava geliyor. Ama o kadar güçlü bir havada değil. Şöyle. Yani o kadar güçlü değil üflemesi. Onu söyleyebilirim. Alacaklara şimdiden hayırlı olsun.